İngiliz Kraliyet Darphanesi gümüş teslimlerinde gecikmelerin olabileceğini söyledi. Royal Mint olarak bilinen İngiliz Kraliyet Darphanesi'nin bu açıklaması piyasalarda ilginç söylentilerinde dolaşmasına neden oldu. Fakat Royal Mint yaptığı açıklamada ABD Trump yönetime geldikten sonra gümrüklerdeki tarifeleri arttıracağını söylediği için yatırımcılar fiziki altın ve fiziki gümüşe yöneldi. Biz de bundan dolayı COMEX'ten, yani New York'tan çekilen altın ve gümüşü hazırlamakta biraz zorlanıyoruz dedi. Çünkü bunlar özel araçlarla taşınıyor, özel uçaklarla taşınıyor. Amerika'daki altının külçesiyle buradaki külçeler farklı, onlara ayarlama yapıyoruz. O yüzden gecikmeler olabilir dedi. Kimse sıkıntı yapmasın dedi. Ama işin içinde başka işler dönüyor arkadaşlar. Bence dünya yeni bir krize doğru ilerliyor. Aynı 1929 yılındaki Wall Street Crash gibi ilginç bir ekonomik çöküntü olabilir diyorum ben. Hatta bu çöküntü olmaması için bir savaş veyahut da yeni bir pandemi bile ortaya çıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü böyle çöküntü olduğu zaman bunu anca savaş temizliyor. Biliyorsunuz 1929'daki Wall Street Crash ya da bu Büyük Depresyonu İkinci Dünya Savaşı temizledi. O depresyondan, ekonomik çöküntüden, ekonomik buhrandan İkinci Dünya Savaşı'na girerek çıktı ülkeler. Amerika'daki Roosevelt dönemine bakarsanız Roosevelt savaş çıkacak diye yalvarmış. Hatta tarihçilerin ortak fikri Amerika savaş çıksın diye elinden gelen her şeyi yapmış. Ondan sonra da savaş zamanında elindekileri satarak, üreterek bu Military Industrial Complex dediğimiz fabrikalarında her şeyi üretip satarak krizden çıkabilmiştir. Eğer öyle bir krize tekrar girilirse ki işte gümüş teslimatlarındaki, altın teslimatlarındaki gecikmeler, gümüş stoklarındaki gecikmeler falan olmaya devam ederse bu işi savaş paklar diye düşünüyorum ben. İnşallah öyle bir şey olmaz.